Gençler niye memnun değil?
Çalışmıyor millet. Oturduğu yerden para kazanmak için.
Abi çalışacağım.
Ya yeter be!
Abi bir dakika.
Ne biliyorsunuz siz? Daha eve bir ekmek götürmedi.
Biz zaten.
Siz ekmek mi götürdünüz eve daha?
Biz niye şu an zaten.
Ekmek mi götürdünüz eve? Eve bir ekmek mi?
Bana elektrik parası yüz elli lira geldi bedava yani. üç lira maaş alıyorum emekliyim, çok şükür geçiniyorum. Param da var, her şeyim de var yani. Aldın mı?
Halinden memnunsun.
Çok memnunum. Sağ olun, her şey üstünde.
üç milyar yetiyor mu dayı?
Allah'a şükür. Yetiyor.
Hayır. Gel dayı. Gençler ne oluyor? Buyurun gençler. Dayılara niye yükleniyorsunuz? Dayıcım. Dayıcım.
Gaz, benzin kuyruk elinde.
Dayıcım.
Abi diyor ki
Bir saniye. Neden dayılara yükleniyorsunuz?
Abi diyor ki ben diyor çalışıyorum, benim e, çocuklarım da çalışıyor diyor ve iş buluyorlar diyor. Siz de çalışın diyor. Ama işte burada her çalışan iş bulamıyor. İşsiz kalıyor. Benim de tanıdıklarım var. Herkes iş bulamıyor yani. Ama adam burada bunu savunuyor hala.
Dayıcım.
Tabii.
Gençler, dayıcım.
Ha.
Gençler niye sana yükleniyor?
Ne gençler eskiyi bilmedikleri için yükleniyor.
Eskiden daha mı iyiydi?
Eski e, ne?
Daha mı kötüydü eskiden?
Eskiden bak ben Karadenizliyim. Benzin kuyruğunda şurada burada bir ilçede üç tane ilçe dolaştım. Gaz, benzin bulamıyordum. Sigara bulamıyordum. Param vardı bir bulamıyordum. Şimdi en azından pahalı, hayat pahalı tamam.
Şimdi ama alamıyorum diyorlar.
Kim alamıyor diyor. Bunları alamıyor. Ben de emekli memurum. Ben geçiniyorum.
Ne kadar maaş alıyorsun abi?
dört bin üç yüz lira maaş alıyorum. iki bin lira kira ödüyorum. Kumba'da yazlığım var. Ben geçiniyorum. Borcum yok.
dört bin kira.
Bak ben iki bin beş yüz lirayla şu anda geçiniyorum. He, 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 he. Ben de altı bin lira aldım buradan eve. Ha, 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 alırsın abi. Üç ilçede gaz yağı.
Gençler bir saniye arkadaşlar. Gençler niye abimize yükleniyor?
Gaz yağı. Gaz yağı mı aradılar bunlar?
Abim bak arkadaş diyor ki
Devlet malzeme ofislerinde buğday mı aradı bunlar?
Abi her şey kötüye gidiyor.
Ümraniye'de çöp patlamasında kırk kişi öldüğünü biliyorsunuz mu siz?
dayıcım arkadaş diyor ki ben iş arıyorum bulamıyorum.
Neyi? Çalışana iş var bu.
İş yok diyor işte bak.
İş yok abi.
Şu anda Kumba'da Asya Port var. Bir tane şoför bir tane şey arıyor, bulaşıcı.
Herkes kumağa mı gitsin?
Bak bak Kumba'da ben orada oturduğum için oraya örnek vereyim. Sen de başka yere örnek verirsin.
Sen, Esenler'de bulamıyorum.
Eleman bulamadık eleman. Şoföre yedi bin lira, şeye bayana beş bin lira maaş bulaşıkçı bayana. Kimse çalış.
Peki gençler niye memnun değil?
Çalışmıyor millet. Oturduğu yerden para kazanmak için. Ya yeter be!
Abi bir dakika.
Ne biliyorsunuz siz? Daha eve bir ekmek götürmedi.
Biz zaten.
Siz ekmek mi götürdünüz eve daha?
Biz niye şu an zaten.
Ekmek mi götürdünüz eve? Eve bir ekmek mi götürdün?
Tamam söyle abla.
Ben sinirliyim zaten.
Bir kilo meyve mi götürdün?
Bak, vallahi billahi.
Hazır parayı aldın, kafede çay iç.
İnsan burada ölecek, kimse kimseye acımıyor biliyor musun?
Abi.
Niye? Vicdan yok, merhamet yok. Yok. Gavur bile bu Türkiye'de daha daha merhametli. Gavur. Biliyor musun? Ben ne diyeceğim? Diyeceğim de boş boşuna oğlum. Boş boşuna.
Ne? Hangi zihniyet?
Teşekkür ederim.
Demiyorum.
Ben altmış beş yaşındayım.
Bir şey demiyorum.
Ben bu ülkede neler olduğunu gördüm.
Geç otur, geç otur. Halkın gündemi.
Sen sana az.
Evet.
Benim zihniyetim bu az.
Arkadaşlar tamam, çok ses var.
Zihniyetten çıkacağım ki.
Açalım. Tamam da.
Senin zihniyetin sana az, benimki bana az.
Dayıcım tamam. Tamam dayı. Yok yok bir şey yok abi.
Zihniyetinden çıkmıyor bana da sen zihniyetin sana az.
Bir evde hasta var. Bak hastaya bez, hastaya para, pagana para, özürlüye para, faturalarının yarısını ödüyor. Apartmanımda vardı özürlü çocuğu diye faturaların yarısını ödüyor. Çıkıyor adam diyor ki Tayyip Erdoğan böyle şöyle küfrediyor.
Bana elektrik parası
E sana haram zehir olsun o yedi.
bir dakika, bana elektrik parası yüz elli lira geldi bedava yani. üç lira maaş alıyorum emekliyim, çok şükür geçiniyorum. Param da var, her şeyim de var yani. Aldın mı?
Halinden memnunsun.
Çok memnunum. Sağ olun her şey üstünde.
üç milyar yetiyor mu dayı?
Allah'a şükür. Yetiyor. İki tane kız okudum, öğretmen oldular. Evet. Sağ olun her şeyin başında yani.
Milyar bile fazla. iki milyar versinler. Vallahi diyorum. Bu kadar da böyle olmaz ki. Adam üç milyarla geçiniyorum. Çok güzel geçiniyorum. Ya kira olmuş üç milyar dayı ya. Suriyeliler yüzünden beni işten çıkarttılar. Tamam.
Evi olmayanlar ne yapsın dayı? üç Amca.
Ya yazık günah abi, yatar artık ya. Adam dedi ki çalışıyorsan bu paraya çalış. Çalışmıyorsan daha kapı orada dedi. Kime anlatıyor? Bunlar kime anlatıyor? Adamın evi var. Kira geliri var. Kafası rahat. Kirada olanlar ne yapacak?
Emekli maaşları gidecek diye korkuyorlar. Bu yaşlılar var ya, emekli maaşımız gidecek diye korkuyorlar.